Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yakacaksınız beni, Barış Arduç'un panikanları. Göpse Öza ve Barış Arduç, önceki akşam Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Arduç, anneler günü için hediye aldınız mı sorusuna, esprili bir şekilde şu yanıtı verdi. Yakacaksınız beni. Gübse Öza ise anne olmanın çok tatlı ve tarif edilemez bir duygu olduğunu söyledi. və bərrə şediyə alırsa daha tatlı bir duyğu olur deyə kaq atdı. Keyfləri yerində olan çift daha sonra müxbirlərə təşəkkür edərək evlərinin yolunu tutdular.